Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün 2022 yılı Haziran ayının piyasa videosunu yapacağız. Burada işleyeceğimiz bazı konular var öncelikle. Biliyorsunuz yılbaşında canlı yayınlara başlamıştım ama stüdyoyu kuramayınca bir müddet ara verdim. Bir stüdyo kurunca canlı yayınlara devam edeceğiz. Canlı yayın konularında boş geçmeyelim istiyorum. Zaman zaman onlarla ilgili haberler ve bilgiler de vermek istiyorum. Birinci haberimiz Sarı Site'den. Sarı Site'nin verilerini aldım. Mayıs ayında Türkiye'de en çok ilanı girilen otomobiller. Tahminleri alayım. Bu arada tahminleri almadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bu videoyu da beğenmeyi bekleyebilirim. Beğenmeni bekleyebilirim, şu an sıkıntı yok. Unutma, aşağıya yorum bırakmayı da unutma. Bir de beni desteklemek istiyorsan orada bir katıl butonu var. Onu da unutma. Sahibinden de en çok ilan verilen otomobiller: 1. Renault Clio, 2. Volkswagen Passat, 3. Opel Astra, 4. Renault Megane, 5. Ford Focus. Yani en çok bunların kullanıcıları otomobillerini satmak için ilan vermiş. Gelelim fiyat skalasına. İnsanlar ortalama ne kadarlık otomobillerini satıyorlar, ona bir bakalım. 300 bin ile 500 bin %21.7 ile lider konumda. Yani bu aralıktaki otomobiller çok fazla satışa koyuluyor. Arkasından çok şaşıracağınız şekilde 500 bin plus'lar geliyor. 500 bin üstü otomobiller %18.6 ve en az ilana koyulan otomobillerse 100 bin ve altı. Bu da %11.7. Yani ciddi düşük bir rakam. Zaten 100 bin liranın altında çok fazla bir otomobil kalmadı. Bu rakamlar da bunun bir göstergesi. Eskiden bu oranın aşağı yukarı %60'ı 100 bin liranın altındaydı. Maalesef artık bölümler bile değişti. Yani 100 bin liraya kadar otomobiller değil de 30 bin liraya kadar otomobiller, 40 bin liraya kadar otomobiller de şimdi 100'den başlıyor maalesef. Peki kullanıcıların en çok baktığı markalar hangi markalar? Yani girdin ilana, en çok hangi markanın ilanına bakıyorsun? Yani bu bir anlamda şunu gösteriyor. İnsanlar en çok hangi markayı istiyor? Hangi markayla ilgileniyor? Birinci sıra tabii ki şaşmıyor, Volkswagen. İkinci sırada Renault var ve sıralama BMW, Fiat, Opel olarak devam ediyor. Bu markalar Türkiye'de en çok bakılan, en çok düşünülen otomobil markaları. 2022 yılı Nisan, Mayıs, Haziran aylarında otomobil satışları tekrar artışa geçti. Bu artışın sebebi aslında insanların otomobil ihtiyacı falan değil. Bu artışın temel sebebi insanların otomobilin getiri sağlayan bir araç olduğuna inanması ve varını yoğunu koyup yetiştiremeyip bir iki ortak bulup otomobil alması. Ortak otomobil alan çok fazla var. Çevreden, piyasadan aldığım haberler şunu gösteriyor. Esnafın sattığı otomobillerin %90'ı krediyle satılıyor. Kendi parasıyla araba alan neredeyse yok. Çok önemli bir haber var. Bu haber gerçekten hepimizi ilgilendiriyor. Geçtiğimiz aylarda devletimiz demişti ki ya ev satan abiler, sen bu evi mesela aldın 3 ay önce 500 bin liraya, şimdi 1 milyona satıyorsun. Çok fazla kar ettin dedi. Aradaki kardan vergi kesmeye başladı. Bunun aynısı otomobilde geldi. Resmi gazetede de yayınlandı. Peki ne diyor resmi gazete? Diyor ki ilan veren siteler, yani aracı kurumlar verilen ilanları bildirmek zorunda. Nereye? Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Gelir İdaresi Başkanlığı'na bu ilanları şöyle bildirecek. Aslında yüksek ihtimalle benim tahminim açık kaynak olacak.
Devlet biliyorsunuz bazı şeyleri sorgulayabiliyor. Sitelerin veya işte aracıların verileri açıldığı zaman oradaki görevli kişi onları sorgulayabiliyor. Şahıslar TC kimlik numaralarıyla, vergi mükellefi olanlarsa vergi numaralarıyla birlikte ilan girecekler. Mesela işte sarı site, kırmızı site, mor site, mavi site, yeşil site, bir sürü site var. Bu sitelere girilen ilanlar bu şekilde girilecek. Yani sen vergi kimlik numaranla veya TC kimlik numaranla ilan gireceksin. Şuna bakacak devlet. Diyecek ki bu kişi kim mesela? Oğuzhan Altuner. Oğuzhan Altuner bir otomobili 700 bin lira ilana koymuş. Bu otomobili hemen kontrol edecek oradaki görevli. Satmış mı ilana koyduktan sonra? Nasıl kontrol edecek? İlandan kaldıracaksın. O da bakacak kaldırmış, yüksek ihtimalle satmış diyecek. Kontrol edecek. Bakacak noter sisteminden, evet ne kadar beyan etmiş? 700 bin lira. Çok güzel. Ne kadar almış bir önceki alışında? 500 bin lira. Tamam. Hemen oradan banka hesabına girecek. Banka hesabını kontrol edecek. Banka hesabına 750 bin lira geçmiş. Aradaki farktan hemen vergi alacak devlet. Diyecek ki kardeşim bana yanlış söyledim bunu. Bu otomobilin enflasyon farkı da var. Enflasyon farkını hesaplayacak. Bir miktarını da kendisi alacak. Neye göre hesaplayacak? Devletin verilerine göre hesaplayacak. Tabii ki burada aradaki tüm farktan işte 500 aldın. Türk lirası değersizleştiği için o 500 ne oldu? 700 oldu. Tamam. Zaten ben bunun hepsini almayacağım diyecek. Ben bunun bir kısmını alacağım. Biraz da orada bana yalan söyledi. Ondan dolayı vergi alacağım diyecek. Peki neden insanlar sattıkları otomobillerin değerini düşük gösteriyorlar? Bunun birkaç farklı sebebi var. Devlet memuru olabiliyor, dikkat çekmek istemeyebiliyor. Esnaf oluyor, fazla vergi vermek istemiyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bu otomobili 500 bin liraya aldığında bu otomobil nedir? 500 bin liraydı. Ama 15 gün sonra otomobilin atıyorum en düşük fiyatı 700 bin lira oldu. 700 bin liraya alıcı buldu bu adam. 700 bin liraya o çıkarmadı onun fiyatını. O otomobili 700 bin liraya sattığını gösterdiğinde aradaki farka %18 vergi ödeyecek esnaf. Esnafın vergisi %1'den 18'e çıkmıştı. Ve ben de demiştim ki tamam %18 birçok kalemde uygulanıyor olabilir ama herhangi bir verginin, herhangi bir kişiden alınan verginin 18 kat artması çok büyük bir artış. Ben bu konuya karşıyım demiştim. Bunun aslında asıl amacı esnaf değildi. Asıl amacı kurumsal ikinci el otomobil satan firmalar. Çünkü burada çok ciddi bir işlem hacmi vardı ve kurumsalda oturttuğu için bu firmalar her alıp sattıklarına fatura kesiyorlardı. Fatura kestikleri için de onlardan vergi alması, sistemsel olarak vergi alması çok daha kolaydı. Çünkü kurumsal olduğuna inandırdığı için insanlar onlardan alışveriş yapıyor. Kurumsallığın dışında bir şey yapar, fatura kesmez, sattığını gizlemeye çalışır veya rakamı düşük gösterirse orada birazcık sıkıntılar olabilir ve şikayete daha açık bir konu. Yani Anadolu esnafıyla aranda çözebilirsin bu mevzuyu ama işte o bahsettiğim büyük firmalarla aranda çözemezsin bu meseleyi. Aslında onun için çıkardılar bunu, onlar için çıkardılar. Onlar tabii bu vergiyi ödemeyecekler. Ne yapacaklar? Vergi oranında bize para ödetecekler. Yani otomobilin atıyorum 500 bin liraysa ederi, bunun üzerinden 100 bin lira kar ediyorsa diyecek ki 518 bin lira bu otomobil ya da 520 bin lira diyecek. O vergiyi de aslında biz ödemiş olacağız arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Bu da artık otomotiv sektörüne gelen bir şey oldu. Bundan sonra otomobil satışları bu şekilde olacak. Piyasa videolarında yaklaşık 3-3,5 yıldır size otomobil piyasasından Otomobil piyasasının tacirlerinin nasıl para kazandığını, nelerin döndüğünü, insanların bu paraları bilip ya da bilmeden nasıl ödediğini anlattım yıllarca. Hatta bunları ilk defa ben anlattım. Sonra bazen zaman zaman gelip bana trip atan arkadaşlar da oldu ama abi kusura bakma. Bunların neredeyse %95'ini ben anlattım zaten. Ve bunları ilk defa ben ortaya çıkardım. Aslında bir otomobil gazeteciliği yaptım. Zaten söylüyorum ya, olmak istiyorum diye. Ama bunu gerçekten kendime inanarak söylüyorum. Çok güzel bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. Ne dönüyor, ne oluyor, kim niye para veriyor, neden veriyor, verince ne olur, vermeyince ne olur, bunları tarafsız bir şekilde size anlattım. Fakat geçtiğimiz piyasa videosunda, geçtiğimiz ayın piyasa videosunda size dedim ki artık dedim daha tecrübeliler. Hani bu senelerde Covid de bitti. Artık bu üste para alma mevzularının falan biteceğini, fiyatlar artsa bile biteceğini düşünüyorduk ama öyle değil. Burada birçok farklı mevzu dönüyor. Otomobil tedariğinde hala da problem var. Hala da fabrikalar bakımdan dolayı kapandığında, yedek parça temininden dolayı ara verdiğinde insanlar otomobil bulmakta zorlanıyor. Neden? Çünkü abi arz yok. Arz yetişmiyor. Covid'den sonra tabii ki talep de bazı dünya ülkelerinde arttı. Bizde o kadar artmasa da aslında bizdeki talep artmıyor. Ama şöyle bir şey var. Arz çok az olduğu için talep hep fazla kalıyor. Yani abi geçen sene 200 araba satan bir bayi bir ayda bu sene 45 araba satıyor, 30 araba satıyor, 35 araba satıyor. Doğal olarak diyor ki abi yok satıyorum diyor. Hakikaten de yok satıyor. 3 ay sonra sıra veriyor. Yoku şimdiden satıyor. Ve herkes bu sıraya giriyor. Burada da farklı bir pazar oluşuyor. Adam sıraya giriyor, kaporasını veriyor, sırasını satıyor. Çünkü o zamana kadar arabaya zam geliyor. Belki alamayacak oluyor. En azından diyor buradan ben para kazanayım. Alabilecek olan birisi alsın. Şimdi geçen yıl ve önceki yıllarda bir otomobil almak istediğinizde mesela o otomobil biliyorsunuz ÖTV dilimleri var. %50, 60, 70, 80. Vergi diliminin önündeyse %50 ÖTV dilimindeyse bayi o vergi zammının yarısını alabiliyordu. Sizden talep edebiliyordu bunu veya herhangi bir şey yoksa dahi ben senden para istiyorum diyordu. İşte aksesuar yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım diyordu ve senden para talep ediyor. Bu sene ne oldu peki? Bu senenin başlarında devlet dedi ki kardeşim bak sen aksesuar yapıyorsun ama yaptığın aksesuarı otomobilin fiyatının üzerine dahil etmek zorundasın. Yani sen otomobil bayiden çıkmadan önce hız sabitleyicisi taktırsan da, cam filmi taktırsan da o otomobilin ana fiyatının üzerine onu eklemelisin ve onun üzerinden ÖTV kesmelisin. Şimdi ne oluyordu? Şöyle oluyordu. Bir otomobilin fiyatı atıyorum 99.999 liraysa alt vergi diliminde, 100.000 liraysa üst vergi diliminde oluyordu. Aksesuarı ana paraya eklediğin zaman üst vergi diliminde satman gerekiyor. Ve o aksesuardan da %80 ÖTV alman gerekiyor. Şimdi bu durumda ne oldu? Bayiler dedi ki abi bir dakika biz şimdi o zaman ne yapacağız? Üste böyle para alamayacağız. Çünkü araba vergi dilimine girmiş oluyor. Ben alttan vermiş olmuyorum. Alttan vermiş olmadığım için de kimse bu parayı vermeye razı olmayacak. Ne yapacağız? İşte bu düşünülürken bazı firmalar ortaya çıktı. Bu firmalar ne yaptı? Bir Alman veya bir Japon veya bir Fransız otomobil bayisinin altına, yanına, sağına, soluna, showroom alanının içerisine yani hemen geldi bir bayi açtı. Gitti görüştü firmalarla, dedi ki bunun gibi bir sürü firma var. Yani bu bahsettiğim bir firma değil. Bir sürü firma var. Dedi ki kardeşim ben senin sattığın otomobillere yalıtım yaparım. Senin sattığın otomobillere cam filmi yaparım. Senin sattığın otomobillere kaput koruma yaparım. İşte cila yaparım. Koltuk koruma yaparım. Motor koruma yaparım. Yaptığım bu Ürünlere de senin belirlediğin tutar kadar fatura keserim. Tamam. Sen de bana birazcık bu faturayı kestiğim için pay verirsin. Tamam, sen de kazanırsın, ben de kazanırım. Buradaki pasta da bölündü. Pasta bölündü ama giderler yüksek. İşçi giderleri yüksek, showroom giderleri yüksek. Gelen otomobil sayısı az, az olduğu için satış düşük ve yetişmiyor. Doğal olarak ne oldu? Ne oldu? İşte buradaki pasta bölündü ama pasta büyütülüp bölündü. Senden 20 bin lira isterken bazı otomobiller için 200 bin lira istemeye başladı bayi. Bunu geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Sen gidiyorsun, diyorsun ki kaput koruma, şu koruma, bu koruma, o bu falan filan. Diyor ki bayi sana tamam kardeşim diyor. Sen diyor buna diyor bunların hepsine diyor 60 bin lira, 70 bin lira ücret ödeyeceksin diyor. Ben sana fatura edeceğim bunu. Faturasını da ediyor ve sana bu şekilde bu otomobili veriyor. Hatta bu fiyatı ayırmıyor. Otomobil firmalarının internet sitesindeki maksimum satış rakamlarının üzerinde fiyatlar veriyor. Hani şunu demiyor. Bu araba 500 bin lira ama 560 bizden alırsan demiyor. Abi diyor paketle 569 bin liraya geliyor. Bitti. Hatta bazı bayiler ceza yemiş olmasına rağmen bildiğim bayiler var. 750 bin liralık, 760 bin liralık bir arabaya 950 bin lira rakam istiyor ve bunu alenen de söylüyor. Ceza yemiş. Onu da biliyorum ceza yediğini ve alenen söylüyor. Diyor ki bulabilirsen başka yerden al. Şöyle oluyor. Bazı firmalar şunu yapıyor. Mesela fiyatı altta kalan bir otomobil var. Diyelim C segmentinde, D segmentinde, D crossover'da. Bu otomobilin hemen stoklarını sorguluyor. Kendi bayisi ise eğer. Bakıyor az. Biraz şu bayide, biraz bu bayide. O bayilerin elindeki arabaların hepsini topluyor. Sonra getiriyor kendi bayisine koyuyor. İstediği paradan bunların hepsini satabiliyor. Böyle bir durum da var. Bir diğer durum da şu. Bir otomobile zam gelecekse biliyorsunuz 16 gün kuralı var. Yani 16 ya da 18 gün. Bir bayi otomobil geldiğinde 16 ya da 18 gün içerisinde bu otomobilin satılması gerekiyor. Satılmazsa üretici veya distribütör bu otomobili bayiye fatura ediyor. Artık o bayinin malı oluyor. Yani distribütör sonradan zam yaptığında o otomobili bayi alt fiyattan almış oluyor. İşte bayiler bu yüzden bu otomobilleri bekletiyorlar bazen. Ama bazı firmalarda, bazı distribütörlerde şimdi hepsi yapmaya başladı yavaş yavaş. Şunu yapıyor. Diyor ki kardeşim senin stoğunda bir otomobil varsa eğer, bu otomobilden varsa ben sana bunun aynısını vermem diyor. Önce onu satacaksın diyor. Şimdi benden almışsın ama stoğunda duruyor. Sat kardeşim ondan sonra vereyim diyor. Bayi ne yapıyor? Bayi bu otomobili ikinci eline kaydırıyor. Yani oradan birine devir yaptırıyor, satıyor. Yani gördüğünüz gibi bu kavganın sonu yok abi. Kavganın sebebini anlatacağım. Yine anlatacağım. Yine aynı şeyleri söyleyeceğim ama geliştikçe gelişiyor, geliştikçe gelişiyor, geliştikçe gelişiyor. Ardı bitmiyor yani bir türlü bu iş. O para alınacak abi. Veya şunu yapıyor. Kendi stok kaydına giriyor. Bazı firmaların sistemleri gelişmiş biraz da. Bazılarınınki o kadar gelişmiş değil. Otomobili rezerve gösteriyor. Ben bunun kaporasını aldım abi. Bu araba gitti. Parası gelecek diyor. Sonra yeni araba stoğa düştüğü anda hemen onda birisine satıveriyor. Böyle bir durum oluyor. Ve sizden yine bu parayı o şekilde yani aksesuar şeklinde veya önceden satın alma yöntemiyle almış oluyor. Bu sektör peki nasıl oluştu? Bu sektörde denetimler olmaya başladıktan sonra oluştu. Çünkü şöyle bir şey var. İnsan bilmediğinden korkar. Artık onlar da biliyor. Neyin nasıl yapıldığını biliyor.
O yüzden ona göre önlem alıp ona göre bir şeyler yapıyorlar. Aslında bazı yasaklar bazı sektörleri geliştiriyor. Vergiden kaçınma yolları oluşturuyor o sektörlere. Şimdi gelelim biz otomobil piyasasına. Herkes diyor ki bana abi araba alınır mı? Şimdi bak ben bu sorunun cevabını şöyle vereyim. Abi araba her zaman alınır. Tamam mı? Enflasyonist ortamda araba değil yani tereyağı da alınır. Çünkü enflasyon var. Senin paranın değeri düştüğü için o ürünü almak için daha fazla para vermen gerekiyor. Ürün aynı ürün, hiç değişmiyor. Ama senin daha fazla para ödemen gerekiyor. Çünkü senin paranın değeri düşmüş oluyor. Yani ederi düşmüş oluyor. Şimdi geçtiğimiz videolardan beri hep söyledim. Dünya haberlerinde hepimiz okuyoruz. Dünyada otomotiv sektöründe bir maliyet artışı var. Neden dolayı maliyet artışı var? Daha önceki videolarda da söylemiştim. Metal ürünlere %70 zam gelmişti. Ta 2 ay önce. Ondan sonra bir daha geldi mi? Bakmam lazım ona. Herhangi bir habere rastlamadım ama %70 zam. Bu arabanın her yeri metal zaten. İşçilik ücretlerine zam geliyor. Avrupa'da, Amerika'da enflasyon var. Rusya bazı parçaların tedarik edildiği bir bölge ve bu bölgede bir savaş var. Rusya'da tamam Rusya'nın kendi içinde savaş yok ama şöyle bir şey var. Adamın lojistik yaptığı yolun üzerinde bir savaş var. Kendi savaşıyor. Ve savaşlarda bazı kaynaklar, bazı fabrikalar devlet tarafından kullanılabilir başka bir şekilde. Veya kısıtlanılabilir. Veya ne olur biliyor musun? Savaşa giren devlet vergi artırır. Vergi artırırsa ne olur? Maliyetler artar. Bakın hemen kuralım denklemi. Tabii bu tarz şeylere uzaktan bakması kolay olur. Uzaktan bakıyoruz diyoruz ki ya şöyle oldu böyle. Öyle değil abi. Öyle değil. Savaş her zaman zor bir şeydir. Savaş her zaman halkı fakirleten, maliyetleri yükselten bir şeydir. Doğal olarak bunun yansımasını biz de illaki göreceğiz. Bir haberim daha var. Bir bilgi daha vereceğim size. Engelli indiriminin limiti biliyorsunuz 450 bin lira ve 450 bin liraya araba kalmadı. 450 bin liraya doğru düzgün alacakları bir araba kalmadı. Çünkü engellilerle ilgili şunu söylemiştim. Videoda çekmiştim. Bu adamlar özellikle fiziksel engeli varsa bu abilerimizin, bu kardeşlerimizin sedan araba işine gelmiyor kardeşim. Bak şimdi adam diyor ki benim bacağım tutmuyor. Allah göstermesin senin de başına gelebilir bu. Tutmuyor benim bacağım. Ben iki koltuğun arasından geçip arka koltuğu yatırıp mümkünse elektrikli bagajımı açıp hemen oraya sandalyemi kurup o sandalyemin üzerine binip oradan çıkıyorum ve arabaya girerken aynı yerden giriyorum diyor. Mesela hiç gördünüz mü dinlediniz mi bilmiyorum ama zor bir süreç. Şimdi böyle olduğu için bu abilerimizin kardeşlerimizin işine böyle sedan veya küçük otomobiller gelmiyor. Bunlar biraz daha yüksek, biraz daha rahat edebilecekleri otomobiller istiyorlar. Ama bu paralara bu yetmiyor. Bazı bayiler az önce bahsettiğim gibi önceden satın alma yöntemiyle bazı arabaları bekletiyorlar. 2019 model sıfır araba gördü bu gözler 2022 yılında ve bayiden alındı. Bu arabanın ilk faturası yani maliyeti düşük olduğu için satılırkenki faturasında bayiler düşük kesebiliyor. Düşük kestiği için ÖTV indirimli lüks otomobilleri de verebiliyorlar eğer o dilimin içerisine giriyorsa. Ama sen ne yapıyorsun? Üzerine kalan parayı da nakit şekilde kimseye çaktırmadan götürüyorsun, bayiye veriyorsun. Böyle bir sistem var, böyle bir sistem gelişiyor şu an ve bazı lüks otomobilleri bazı abilerimiz engelli indirimiyle satın alabiliyor. Ben bu bilgiyi açıkçası bir şikayet olarak söylemedim. Eğer etrafınızda bir bayi varsa ve siz de engelliyseniz abi vergi kaçırmanın her türlüsüne karşıyım, eyvallah her şeye karşıyım ama şöyle bir şey var.
Gözlerin görmediği bir engelli gerçeği var ve bu engelliler gerçekten de otomobil binemiyor. Bazı abilerimiz çıkıyor diyor ki kardeşim binmesin, işte zenginse engelli olmasın diyor mesela. O zaten zengin. Sana ne oğlum? Ya sana ne ya? Bir engelli indirimi olacaksa herkese engelli indirimi olur. Gitsin alsın abi. Hatta bence sınır da olmasın. Ama böyle bir durum var. Haberiniz olsun. Ben söylüyorum. Bu bir tavsiye falan değildir. Gidin alın da demiyorum. Ama hani haberiniz olsun. Tamam, benden, bu kardeşinizden size sadece kısa bir bilgi diyorum ve geçiyorum. Şimdi otomobil piyasasına geri dönelim. Bunlarla beraber şu oluyor abi. Türk lirası değerini kaybediyor. Dolar ve euro artışta. Dolar ve euro artıştan olunca ne oluyor? Gümrüğe gelen mal bu otomobil de olabilir, otomobilin parçası da olabilir. Çünkü biz Türkiye'de otomobil ürettiğimizde hiçbir otomobilin %100 parçasını Türkiye'de üretmiyoruz. Mesela Almanya'da üretmiyor. Rusya'da, Amerika'da, Japonya'da tamamını orada üretmiyor. Japon arabası içini açıyorsun, boş bilmem bir şey yazıyor orada. Delphi yazıyor, başka bir şey yazıyor. Bir sürü marka var. Bir sürü marka bu otomobiller için parça üretiyor. Ar-Ge yapıyor. Doğal olarak bütün parçalarını o birim, o ülke üretmiyor. Bizde de aynı şey geçerli. Biz de aynı şekilde bütün parçalarını üretmiyoruz. O yüzden yurt dışından gelen parçaları var bu otomobillerin. Bu yurt dışından gelen parçalar o günün işte dolar veya euro kurundan geliyor. Neyle getiriliyorsa artık o ürün buraya. Şimdi gümrüğe geliyor, o dakika neyse çevriliyor ve ödeniyor. Şimdi bunlar arttığı zaman ne oluyor? Buraya giren ürünler o fiyattan giriyor. Şimdi şöyle bir şey var. Sen otomobil satacaksın. Her gelen kişinin otomobilini o gün getirmiyorsun ki. Distribütör gümrükten bir otomobil sokuyor abi. Atıyorum 1000 tane otomobil sokuyor. Bunu Türkiye'ye dağıtıyor. 1000 tane otomobili 118 liradan sokuyor mesela ülkeye. Dolar 18 iken ya da 17 iken sokuyor. Soktu. Bekliyor şimdi bunları getiriyor. Önce bir bekliyor. Kontrolünü yapıyor. Sonra bayiler arasında istatistiğini oluşturuyor. Sonra bunu bayilere dağıtıyor. Stoğu olan var mı yok mu ona bakıyor. Nerede daha rahat satılır bu ona bakıyor ve gönderiyor. Bu araba çekiciye yükleniyor, oradan oraya gönderiliyor. Tabii bunların hepsinin maliyeti de artıyor. Çünkü benzin 28, mazot 30 lira. Artık gemiyle gelirken de bir maliyeti var. Belki de gemiden indirilip işte atıyorum Marmara bölgesinden Güneydoğu Anadolu bölgesine götürüldüğü süreçte gemideki maliyetinden daha fazla lojistik parası ödeniyor olabilir. Çünkü şu an bakıyorsun ülkemizde yakıtın litresi 1 doların üzerinde. Hatta neredeyse 2 dolar civarında. Bu çok ciddi bir fiyat. Doğal olarak burada da maliyetler artıyor. Sen tıra yüklüyorsun, gönderiyorsun ama bak maliyeti artıran bir unsur daha. Yani bu arabayı yurt dışında vatandaş yapıyor veya yurt içinde yapıyor. Yaparken bunun parça teminini yapan firma kazanıyor. O parçayı oraya getiren lojistik firması kazanıyor. O parçayı yapan işçi kazanıyor. Onun patronu kazanıyor bu parayı. Sonra o parçalardan otomobil yapan kişi kazanıyor. Onun patronu kazanıyor. Ondan sonra o otomobil olan şeyi gemiye kadar götüren lojistik firması kazanıyor. Sonra gemi işini yapan, gemiyle buraya taşıyan lojistik firması kazanıyor. Lojistik firmasının kaptanı kazanıyor, mürettebatı kazanıyor o geminin. Sonra onu yurt içine getirdiğin zaman buradan alan lojistik firmasının gemisi, kaptanı ve mürettebatı kazanıyor. Sonra o araba o bayiye geliyor. Bayide satan satış danışmanı kazanıyor, çaycı kazanıyor, bayinin sahibi kazanıyor. Hatta işte geçir paketlerde arabanın aksesuarlarını yapan kişiler kazanıyor. Onların patronu kazanıyor. Bak bir sektörde Sonra araba bayiye 400 bin liraya geliyor ve bu otomobil 1 milyon 100 bin liraya satılıyor. Bunun üzerinden bu kadar para kazanılıyor. Ama en son çok para kazanılıyor. En sonunda çok para kazanılıyor. Böyle bir durum var. Şimdi otomobil sektöründe durum böyle. Bir konuya girdiydim ama onu da şimdi unuttum. Bunu anlattığımda onu da unutmuş oldum. Yani şeyden bahsedelim. Gelelim şimdi diğer mevzuya. Bu adam bu otomobili 18 liradan aldığında dolar 15'e düşse de çok önemli değil. O çünkü sokarken 18'den soktu onu. Bir sonraki binde önemli. Yani onun da 15'e, 14'e, 13'e neyse ona denk gelmesi lazım. Şimdi bu durumda zaten şu an Türkiye'deki otomobiller ortalama dolar 13 lira, 14 lira gibi bir maliyete satılıyordu. 18'e çıktı. 18'den gelen yeni arabaların hepsi zamlı olacak. Zaten her hafta zam geldiğini görüyorsunuz. Bunun ana sebebi bu. Şimdi bu zamlarla beraber ne oldu? Türkiye'deki otomobil vergisinde %45, 50, 60, 70 gibi vergiler var. 80 gibi vergiler var. Şimdi %45'te, 50'de, 60'ta bir otomobil kalmadı. Galiba çok az 70'te var, 80'de var. Şimdi böyle olunca vergi dilimlerinin düzenlemesi tarihinin yaklaştığını ben düşünüyorum. Geçen yıllarda çok umursamayıp sonradan düzenlemişlerdi. Bu sene de ben ortalama olarak bir vergi artışı bekliyorum. Ama şöyle olabilir bu. Yine 45'ler 50'ler falan kalabilir. Üst vergiyi 90'a çekebilirler. Çünkü 2022 yılı Covid'den sonra çok daha sıkıntılı geçen bir yıl. Alınan vergilerin sürekli arttığını görüyoruz. Eğer bir ülkede çok fazla sosyal yatırım yapılıyorsa, dolara karşı o ülkenin parası gerçekten iyi bir değerdeyse o ülkede kolay kolay bir sıkıntı olmaz. Çok fazla zam alınmaz, çok fazla zam yapılmaz, çok fazla vergi alınmaz. Ama bunlar olmuyorsa ve sürekli bir tökezleme durumu varsa, sürekli bir belirsizlik varsa o ülkede çok fazla zam olur ve çok fazla vergi alınır. Ben bundan sonra daha az vergi alınacağını kesinlikle düşünmüyorum. Şimdi gelelim otomobil piyasasına tekrar. Abi otomobil piyasasında şöyle bir durum var. Otomobil fiyatları arttığı için insanlar otomobilleri tercih ediyor. Yani talep var. Talep her zaman fiyatı artırır. Beklenti de yukarı doğru, beklenti de piyasayı belirler. Bunu bilmek lazım. Maliyetler artıyor. Biz otomobili Türk lirası cinsinden alıyoruz ve Türk lirasının değeri düşüyor ve bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılmıyor. Yani doğru çalışma yapılmıyor. Bir şeyler yapılıyor ama doğru çalışma yapılmıyor. Doğal olarak bu durumda otomobillerin fiyatları düşme eğilimine girmiyor ve otomobil fiyatları düşmeyecek. Otomobil fiyatları artışa devam edecek. Bununla birlikte tabii bazı çıkar yollar var gibi gözüküyor. İşte GES var, KKM var. Fakat insanlar da bunun getirisinin otomobilden düşük olduğunu görüyor. Ev alamıyor. Ev alamadığı zaman otomobile daha çok talep oluyor. Hem kullanıyor hem fiyatı artıyor. Doğal olarak insanlar otomobil alıyor. 3 kişi 5 kişi birleşiyorlar. Otomobil satın alıyorlar. Kredi çekiyorlar. Otomobil satın alıyorlar. Durum böyle. Bunun yanında tabii farklı yatırım araçları var. Bitcoin düşüyor. Borsa düşüyor. İnsanlar bunlardan kaçıyor, çıkıyor. Aslında çıkış olduğu için de biraz düşüyor ve otomobil satın alıyorlar. Şu an ciddi manada bu durum otomobile talep oluşturuyor ve otomobil fiyatları da artışa devam ediyor. Otomobil piyasasındaki son durum buydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, videoların altına yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve katıldan bana destek olmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şunu da söyleyeyim. Biz memleket olarak ne istediğimizi bilmiyoruz abi. Nasıl bilmiyoruz? Otomobil alacakken diyoruz ki fiyatlar ne kadar artmış, şikayetçi oluyoruz. Ama otomobil satacakken biraz daha artmasını bekliyoruz.
Doğal olarak ne istediğimizi bilmiyoruz. Nasıl tepki göstereceğimizi bilmiyoruz. Bir tane gençliğimizin ve bir tane hayatımızın olduğunu bilmiyoruz. Aslında biliyoruz ama ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ben de şunu söylüyorum. Abi biz Türk gençliğiyiz. Memleketi bize emanet etmiş atamız. O yüzden ne yapmak lazım? O yüzden biraz konuşmak lazım. Kimseyi şöyle yapalım, böyle yapalım, tefe koyalım, tefte çalalım demiyorum ama atın götündeki sinek gibi de gezmeyelim. Benim tavsiyem bu yönde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.